Böyle çıktı da tam kafama gelir. Bitti. Sabah işte gördüğün gibi öyle endik ara işte küreyeceksin. Sağacaksın. Öyle sağarık işte. Kimisi durur, kimisi durmaz. Sabah görevimiz böyle. İnekliği sağmak, ahlayını küremek, işte yedireceksin. Ondan sonra buranın işi böyle. İcabında yedireceksin onları. Çayırına gideceğiz. Dur, dur. İçine kaçma. Ha, bedeni kakalayayım. Üç tane sağarım işte, üç tane. Üç tane bize fazla bile. Çocuğun yiyecek, kediğin yiyecek. Öyle işlerle evir devir olsun dünya işleri. Öyle şu. Şimdi ağırdan çıktık. Elimizi, yüzümüzü, kabımızı yıkarız. Tekrar onu sağma gelince yine sağacağız. Bu yayla işi, bu bitmez. Akşam aynı, sabah aynı. He, devam. Ha böyle kap, kazan.
Hani hangi çuvaldan kavuracak?
Yıka, salla, damdanı koy, al bu yana, koy yana. Her şey, ha.
Hangi çuvaldan kavuracak?
Ha o şey çuval gibi var ya çuval.
Ha.
Dolapta ondan kavurursun.
Ha buraya o bezi endin ağrı.
Ha. Onun için yıka vereceğim sana da sen sofraya ha oraya koy, ha bunu koy üstüne de. Onun üstüne koy.
Bir kıranda yiyecek zaten.
Onun üstüne koy şu şeyi. Çuvalı oradan. Şimdi de köpek yiyecek. Köpeğimi yedireceğim. O da çift pisi. Burada yabay yamalet karıştırıyorum. Ondan sonra çift bayırım. Veriyorum o. Sırayla başlar. İnekten başlarsın. Köpekten, buzaktan çıkarsın.
Şimdi o soğusun. Koyalım fırına. Burada süthanesi, süthane. Burada mahsulü yaparız. Burada biriktiriyoruz, makineye vuruyoruz, peynir mayalayırız. Ondan sonra kesiyoruz, asarız işte. Sıra ineklerin yedirmesine geldi işte. Ondan sonra otlayı da oğluyla koyuyoruz. İşimiz olduğu zaman yediriyoruz onları. İşimiz olmadığı zaman çıkartıyoruz onları. Yani bir saat, bir saat buralarla uğraşıyoruz. Aman olsun, değil mi? Gel bakalım. Gel. Korkar mısın ondan? O seni vuramaz. Kork. Yüzüne baksan aynı yumurta. Daha dolanma kedi. Verdim sana ya yedim da. Dolanma. Yine. Daha vereyim, az daha vereyim buzağıma da. Ondan sonra bitecek. Aldık geliyoruz, kıranda yiyeceğiz. Ondan sonra dünya yüzüne dağılacağız. Mezerenin pastası budur. Peynir kavurması, tereyağla işte öyle. O naylonu, oradan naylon var ya. Aha. Koyduk. Şimdi ekmeğimizi çıkartıyoruz. Soyacağız. Altına bunun özelliği budur. Lahana koydum çok güzel yenir. Lahanaya bırak, fırında bile bunu yapayım.
Aa, çok güzel olmuş. Sabah sıcak sıcak ekmek. Peynir kavurması, kaymak. Sen o şeyleri kedirdin. Nasıl anladın bizim buradan gay lazımdı ne? Yoğurt mu koyun? Öyle. Hava buna azıcık şey döksene. Çatay dökeyim onu buraya. Kedi, köpek.
Tamam.
Belki de durdu mu? Ne şey? Sütü kaçırdın kedi. Geç geldin. Biraz önce gelseydin yerdin. Şansına küseceğiz. Çok silahlanmış. Kapıya baktım. Hadi yürü. Hadi. Hadi anam, hadi. Hadi. Hadi.
Haydi. Haydi gel. Gel gel. Haydi. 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 Gidin oraya, yem var orada, yiyin. Ragar otluk dağıtacağım. Böyle böyle. İnekle durduğu kadar ot yapacağım. Ondan sonra vereceğim olay. Bayırdayana Allah gayra. Oradan yana da sen gideceksin. Bekleyeceksin bugün inekliği. Ha, oradan da ya böyle otları tutacağım, piceceğim, piceceğim, piceceğim. Gelir vereceğim ineklere. Ot dağıtacağım. Öyle şeyler yapacağım işte. Burada durmazdı, durmazlar. Onlar ot yerine gidecekler. İleriki. Orada dururlar mı? Çıkar adamın çayırına. Ondan sonra kaçarlar o yana. Oraya ancak kıstırıyor, öyle de duruyor. Haydi kızım, haydi.
Telefonu aldın mı?
Ha, ha, ha.
Telefonu aldın mı?
Yok. Ha bu arabanın elinde dursun. Ayaklarına çorap giyinmedi. Havluyu al eline.
Aldım.
Aldım. Dur ben alayım telefonu. Haydi, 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 haydi. Gel aşağı, aşağı, aşağı. Gel kızım, gel. Ha. Aşağı, aşağı, gel. Merak etme, şey yok. Peşine de gel aşağı.
Tamam sopayı.
Tamam, tamam. Haydi kızım, haydi, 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 haydi. Haydi bak, çıkın. Gel, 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 gel. Gel. Oo. Ne bileyim, saymarım. Gel, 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 gel. Gel aşağı. Gel, gel aşağı. Şey nasıl gördük bana?
Ot sermek için marakla bunlar çığlara çığlayı bekleyeceğim. Yavuşum, değneksiz yürüyemiyorum. Kocadım, koca karı oldum. O zaman gençlik vardı. Neler yapardım, neler de şimdi daha o eskiliği yapamıyorum. Geçti o eski. O 7, 8, 9, 10 tane yaylaya giderdik. Yaylacılığı bıraktım. Kocaya gittim. 10-15 sene yaylacılık yaptım. Yaylacılığı bıraktım, geçtim bu yana. Bak, geçeyken 15 sene yaylacılık yaptım, inek bekledim. Kıştan koyun bekledim. Babamın evinde 50-60 koyun, Pirşe'de koli komşu kadardı. İşte 100 koyun bir arkadaşlar giderdik. Ben de tuali beri o koyun işi yaptı. Koyunlar beklerdi. Onu koyunu vardı işte, mesleği oydu. İstisala giderdi. İstisaldan parayı kazanırdı, kedirdi. Malımızdan satardık. Öyle gecini giderdik işte. Aynı böyle sürdü, bu yaşıma geldim, bu mallarla uğraşıyoruz işte. Bizim de kaderimiz buydu.
Ha,
İneğimiz oldu. Bir zamana gene kaynadamın tarafından koyunumuz vardı. Ondan sonra onları sattık, sade inek kaldı. Ondan sonra kaynanam kaynadam öldü. Ondan sonra sıra kaldı bana. Ben daha böyle sürdürüyorum işte. Bu ana kadar geldim ama. Başka işin olsun 8 saat 8 saat bir saatini biliyorsun. Hani bir iş biliyorsun, çalışırsın, çabalarsın, gelirsin evine. Ama bunların girecekler, çıkacaklar, sütüydü, altıydı, istiydi diye bunların işi hiç bitmez yani. Zor ama ne yapalım işte zamanında okumadık. Okutmadılar bizi, şey etmediler işte. Babadan da öyle gördük, bize kaldı yani.
evet.
Biz daha böyle işte olarla sürdürüp gidiyoruz. Benim ineklerimin ismi Sarıgül, Bahçegül, Karagül, Karaman. Buzak yiyen kuyruk işte. Buzak yiyen ki eğer sarıysa Sarıgül, karaysa Karagül. Öyle diyoruz işte.
Ha,
Öyle kalıyor. Öyle de kalınca dön dedim işte ismini çağırdın mı o da anlayıp dönüyor. Oluyor. Güneş aldı mı büyük büyük vinzo var. O vinzo yiyor onları. O zaman kacayla gidecekler ağara. Mecbur gidecekler yani. Kacı gidiyor kafullara oraya buraya. Serinledi mi gene akşam üzeri çıkartıyoruz olay işte.
hmm.
Bak şimdi ben o kadar çayır var ya, çıkacağım o çayıra.
Şey yapacağım, ot sereceğim. Güneş alıyor, çüşe düşmesini bekliyorum. He, bir bekliyorum, bir çüşe düşsün. Sereceğiz olay. Güneş de alıyor işte. Duman vardı dağlarda. Biraz çekilince güneş geliyor. Allah büyüktür işte. Allah verecek kolaylığını, biz de çalışacağız. Ne yapalım başka? Onu oraya asayla kişi domuz korksun da bu yana gelmesin. Eşeler çayırlar. Çayırlar eşi, zamanı gelir tarlalara giriyor. Ne de ne olmaz. İki mısır yaparız, olay da iyi domuzla hayvanları ayırlar. Geliyor sabah namazı ha bu yana geç görürsün onu eşeli. Domuzu gördüm çayırda eşeği gel. Ondan sonra sila doyandan gelince vurmuş karışmışlı. Abi yok abi. Kocaman domuz. Hiçbir şey kaçtı ormana. O insanı yiyemez. Yer çarparsa sağ peki şey yapar. Çarpmasa bir şey yok. Ondan sonra ama ayıdan çok korkarım. Ağaca çıksan ağaca çıkar. Nereye çıksan gelir oraya. Bir yere kaçma imkanı olmaz yani. Ondan sonra yine onu kese almaya onu ondan kurtaramazsın. Alı gider onu. Daha gözün yaşına bakmaz. Hayır. Bir kere sığla otlarken o da İslam Şah süzüldü ama yanında çoban oldukça bir şey yapamadı yani. Ne yapalım? Buralar orman içi. Bura şehir değil ki, burada ormanlarda geziyor. Her hayvan var. Keyiği var, tilkisi var, domuzu var, ayısı var, kurtu var. Her bir türlü hayvan var yani. Onun için işte burada inekler ağırdan çıkınca böyle değneği alacaksın, peşliğine takılacaksın. İnekler doyana kadar böyle değnekle dikili dikili duracaksın. Öyle. Ondan sonra ağıra koydun mu eyvallah, inekleri bugün de ağıra koydun. Yani bizi oradan kurtardın. Başka yok. Onun için işte biraz zor oluyor. Yani başka yerlerde olsun işte ovalarda gibi şeylerde. Oralar dümdüz bir kişi alıyor inekliği gidiyor. Bir çoban onun veriyle parasını bekliyor. Bekliyor getiriyor ama burada herkes ineğinin peşine gidiyor. Herkes kendi kendi bekliyor yani. İşte o zaman biraz zor oluyor. Ya. Haydi hala gel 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 gel. Peki o saatte toyayla tabi otlar sala. Otlar durmadı ne de durmayla gidecekler. Bunlar hani plak olay ha bu havandan koyup bir ver olay rut araba yönüne bir dur yola giriyorlar doğru tip ya da.
Gel. Gel haydi ana gel. Oo, ha karef kılıyor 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 gel. İşte biz ne kadar yabani yerde duruyoruz ki. Aha herkes fındık toplar. Aha da bizi fındıklar. Yabani fındıklar. Bize de pulay reva gördü Allah. Bak bak. Biz de kaldık ha bu yabani fındıkları. Ha ona bak ha ona. Ama herkes fındık toplar, bizimkiler ancak olur şey 20 gün sonra. İyi olursa olur da alırsın biraz. Gene içinde oluyor yani. Gene bir işe yararlı işte. Ne bileyim, heveslersen kırıyorsun. Hamur işine korsun işte öyle işte. Hadi. Hadi bak çıkın.